Semada geçici bir sikke verilir. Daha adam hala sikkesine sahip olamadı. Geçici bir sikkeyle semaya çıkıyor. Ayakçının yerine yenisi gelince o pazarcı olur. Pazardan sonra bulaşıkçı olur, somakçı olur, meydancı olur. Çilesini tamam eden dervişler merasimden sonra meydancı dede tarafından üç gün yeniden hücreye konur. Ama bu üç gün hücrenin başka bir özelliği var. İlk gece namazından sonra dedeler her biri kendi imkanlarınca hediye verirler, ziyaret edip kahve içerler. Üç gün sonra meydancı dede hücreye gelerek destur der. Hu sesini alınca da içeri girer. Hücren küşağa dolacak derler ve perdeleri açarlar. Dervişi tekkenin şeyhine götürürler. Şeyh dervişe biat telkininde bulunur. Bu biat telkininde Fetih Suresinin onuncu ayeti okunur. Peki Fetih Suresinin onuncu ayetini bir beraber okuyalım. Her neyse şimdi bulamadım. Burada özür dilerim. Aslında hazırlamıştım da aradan ayraç düştü herhalde. Fetih Suresi Peygamber nezdinde Allah'a karşı söz vermektir. Kim ki Allah'a verdiği sözü tutarsa Allah onu mükafatlandırır. Kim ki Allah'a verdiği sözü tutmazsa Allah onu cezalandırır diye. Fetih Suresinin zorlukları anlatılır. Şeyh tarafından biat telkin edilince son imtihan olan on sekiz günlük çileye geçer bu sefer. Bundan sonra esas sikke giydirilir. Daha sonra da dede olarak kendisine bir hücre verilir.
Öyle dede olmak, bin bir gün çileyi doldurmak kolay iş değildir. Nimete şükretmek gerekir. Nimeti vereni o nimette görmek gerekir. Çiğler orada pişer, hamlar orada olgunlaşır. Orası, orası ateşbaz veli makamıdır. Ateşbaz Veli'ye gelmişken Ateşbaz Veli Konya'da Mevlana dergahında mutfaktan sorumlu kişidir. Niye Ateşbaz Veli denmiş? Mevlana'ya bir gün ziyaretçilere gelecektir. Ama evde ne yemek yapacak bir malzeme, ne, ne de o yemeği pişirecek bir odun bulunmaktadır. Malzemeyi bir yerden bir şekilde te, e, bulurlar. Ateşbaz Veli der ki, nasıl pişireceğim? Şeyhim, ayaklarını yak der. Hay hay, eyvallah deyip Ateşbaz Veli yemekleri fırına sürer, ayaklarını da fırının içine doğru uzatır ve o yemekler pişer. Ertesi gün pirim der ki, Ateşbaz Veli seni biraz üzdük galiba der. Aynısını Bursa'da Somuncu Baba'da da görürüz. İçinde odun ateş olmayan fırında ekmek pişirir Somuncu Baba. Tabi bunlara biraz da inanmak lazım. Mutfakta ne var demişiz? İşte ahçı dede, sert abbah, kazancı dede, meydancı dede, bulaşıkçı dede, herkes kendi görevini güzelce yapacak. Yemekler hazır olunca en çok sevdikleri yemek, merasim yemeği olarak etli pilav, hoşaf e, ve çorbadır. Fakat yokluk zamanıdır. Yokluk zamanında beyaz e, pirinç bulmak biraz zor. Genellikle bulgur aşı çıkarmış.
Dedem Şeyh Baki Efendi de enginarı çok severmiş aslında da hangi toplantıya giderse gitsin hep karşısına bulgur aşı çıkmış. O da tutup bir beyit yazmış. Bulgur bu devrin padişahıdır. Pardon, bulgur bu devrin enginarıdır. Karnındaki gurultu onun yadigarıdır diye. Şimdi hep Yeni Kapı Yeni Kapı diyoruz ama konudan konuya da geçiyoruz belki, kusura bakmayın. Yenikapı Mevlevihanesi İstanbul Zeytinburnu mevkiinde surların dışında ilk kurulduğu zaman yetmiş yedi dönüm olan bir yer. İçindeki bağları, buğday tarlaları, bütün hepsini orada çalışan, orada e, yaşayan dervişler, canlar işliyorlar, yapıyorlar ve oranın halkına her gün yemek ve ekmek dağıtıyorlar. Şimdi orası yedi dönüm kaldı. Yedi dönümün üzerinde işte restore edildi. Fatih Sultan Mehmet Vakıf Üniversitesi Medeniyetler İttifakı Enstitüsü oldu. Ben bu kadar uzun ismi ezberle, ezberleyemiyorum. Bir de ne okutulur orada onu dahi bilmiyorum inan. Fatih Sultan Mehmet Vakıf Üniversitesi Medeniyetler İttifakı. Medeniyetler nasıl ittifak olur ben de bilmiyorum. Genellikle tutmaç çorbası, toyka çorbası, sülbiye, bulgur aşı, pekmezli ayva yemeği, pekmezli havuç, kereviz kalyası, bulamaç aşı, cacık, sarımsaklı yoğurt, subaklı soğan ve ballıcan salatasından bahsedilir yemekler arasında. Sadece bunlar mı? Tabii ki değil. O zaman neler geçirildi, neler yapıldı pek bilmiyoruz. Ben şimdi yeniden Fetih Suresi <clears throat> onuncu ayetten bir bölüme dönmek istiyorum. Hani karşılıklı söz veriyoruz, akit veriyoruz. Bu akdimizi tutmalıyız. Akit nedir? Niye tutulur? Bilirsiniz Hazreti Ömer adaletiyle meşhur.
Hazreti Ömer'e bir gün üç delikanlı geliyor. İkisi önde, birisi arkada. Arkadaki delikanlı için diyorlar ki, biz bu delikanlıdan şikayetçiyiz. Bizim babamızı öldürdü. Allah Allah. Ömer diyor ki durun bakalım bir öğrenelim işin aslını. Dönüyor delikanlıya, doğru mudur diyor. Evet diyor, babalarını öldürdü. Ya Ömer, benim çok güzel bir atım vardı. Atının yularlarını tutmuş ilerlerken bunların bostanının oradan geçiyordu. Bunlarınmış bostan. Hayvan benim engellememe rağmen bunların bostanına birazcık zarar verdi. Bunların babası da yerden bir taş alıp ata fırlattı. Ama at, o güzelim at oracıkta vefat etti. Ben de o sinirle yerden bir taş alarak bunların babasına fırlattım. Başına geldi, bunların babası da vefat etti. E şimdi ne yapacağız? Kana kan diyor Ömer, sen bunların babasını öldürdün. Senin hükmün idam. Peki diyor, kabul idam edin, başımı vurun. Ama bana üç gün müsaade edin. Benim annem babam daha yeni vefat etti. Çok küçük bir kardeşim var. Babamın bıraktığı hazineyi ben bir yere gömdüm, bir dağın arkasına sakladım. Benden başka oranın yerini kimse bilmiyor. Bana müsaade edin üç gün. Gideyim o hazineyi aile büyüklerine vereyim, kardeşime ulaştırayım. Üç gün içerisinde geleyim, hükmü gerçekleştirin. Ömer de diyor ki peki ama yerine bir kefil bırakacaksın, birisini bırakacaksın. Seni burada tanıyan var mı? Delikanlı şöyle gözleriyle bakınıyor. Birisini işaret ediyor. Ömer'in en iyi arkadaşı. Bu arkadaş kalır benim yerime diyor. Kalır mısın diyorlar. Tanımıyor. Olur diyor, kalırım. Delikanlıya üç gün izin veriyorlar. Delikanlı işlerini görüyor. Üçüncü günün akşamına doğru bakıyorlar ki delikanlı daha gelmiyor. Ömer diyor ki arkadaşına, bak gelmedi, senin canını alırım, kelleni vuracağız. Olur diyor, vurun, söz verdik diyor. O sırada kalabalığı yararak delikanlı kanter içerisinde geliyor. Geldi diyor, geldi. Bırakın onu.
Tam başını vuracaklar delikanlı. Ömer diyor ki, delikanlı niye geldin? O kadar kaçmıştın, gitmiştin. Seni de kimse tanımıyordu. Dönmeyebilirdin. Yok diyor, biz onunla karşımızda bir akitleştik, bir sözleştik bakışlarımızla. Ona söz verdiğim için geldim diyor. Ömer arkadaşına dönüyor, niye kaldın diyor. İnsanlık öldü mü demesinler diye kaldım diyor. İnsanlık öldü mü demesinler diye o arkadaşıma kefil oldum diyor. Peki diyorlar, sen niye döndün delikanlıya? E diyor, söz verdik. Akdi bozmak mı gerekirdi? O sırada iki tane delikanlı da gelip diyor ki biz davamızdan vazgeçtik. Siz niye vazgeçtiniz? Biz de merhamet öldü mü dedirtmemek için vazgeçtik. Mekke halkı aralarında para toplayıp kan parasını veriyorlar, delikanlı serbest giriyor. Evet, birbirimize söz veriyoruz, birbirimize kefil oluyoruz. Bu devirde çok zor. Ama sözümüzü tutmamız lazım. Sözümüzü tutabilmemiz lazım. Sözümüzü tutabiliyorsak, akde vefa gösterebiliyorsak, her şey önce vicdanda başlıyor. Vicdanımız rahat olacak. Akde vefa diyoruz. Vefa nereden gelir vefa kelimesi? Benden şüphesiz ki daha iyi biliyorsunuz. Vefa kelimesi vefattan gelir. Vefat etmeden gelir. Aynı köktendir. Peki vefa nedir? Bu dünyada yaşarken bu dünyadan aldıklarımızı bir eser olarak dünyaya bırakabilmektir. Aranızda bir sürü sanatçı var. Bak arkadaşlarım ne diyor? Bu dünyadan aldığı, bu dünyanın onlara öğrettiklerini dünyaya bırakıyorlar. Kimilerimiz fotoğraf çekiyor, kimilerimiz kitap yazıyor, kimilerimiz resim yapıyor. Hep bu dünyadan aldıklarımızı, bu dünyanın bize verdiklerini dünyaya bir vefa borcumuz olarak bırakıyoruz. Akde vefa yapıyoruz. Ama benim çok sevdiğim eski İstanbul şivesinde kalmış, konuşmalarında kalmış bir de müteveffa vardı. Müteveffa da bu dünyada hiç kimseye, ne kula ne yerdeki karıncaya borcu olmayan temiz insan demektir. Hepimiz inşallah bir gün müteveffa olalım. Maddi manevi bütün borçlarımızı ödeyelim. Rabbim de bizi ahiret borçlarımızı ödesin inşallah.
Birazcık başınızı şişirdim. Birazcık olur olmaz şeylerden bahsettim. Karşınıza geçip konuşma cesaretini bulduysam sizlerin güzel yürekliliği sayesinde bu kadar güzel bir günde gelip benim gibi saçmalayan bir adamı dinlediniz, hakkınızı helal edin inşallah.